Ülkemizde birinci derecede deprem bölgesi sayılan yerlerde bulunan enerji santralleri çevreye duyarlı hukukçuları harekete geçirdi. Doğu Akdeniz Çevre Dernekleri ve İkizköylülerin gönüllü avukatı İsmail Hakkı Atal, termik santrallerde bulunan hidrojen tanklarının olası deprem, tsunami ve yangın durumlarında patlama riskinin büyük olduğunu ve otuz kilometre çapındaki alana hasar vereceğini belirtti. Avukat Atal, Adana Yumurtalık'ta iki bin ikiden beri faaliyette bulunan Sugözü Termik Santrali ile usulsüz biçimde bin sekiz yüz metre uzağına yapılan ve bir yıldır çalışan Embo Hunutlu Santrali'nin durdurularak hidrojen tanklarının güvenli bölgeye taşınması için Adana Valiliğine başvurdu. Milasören'de yaklaşık otuz yıldır faaliyet gösteren ve iki bin yirmi bir yangınlarında hasar gören Kemerköy Termik Santrali'nin de benzer riskler taşıdığını belirten Atal, iki bin yirmi bir yangınında Ören'de yangın geldiği halde Kemerköy Santrali elektrik üretimini durduramadı. Yanıcı ve patlayıcı nitelikteki hidrojen tankları alev alabilirdi ve tankların soğutulmasında kullanılan jeneratörler arızalanabilirdi. Çok büyük bir tehlike. Şans eseri atlattık. iki bin on bir Fukushima'da deprem sonrasındaki tsunami'de jeneratörler arızalanarak nükleer santral patladı. Bu enerji santrallerinin kat şiddetinde depreme dayanıklı olduğu tsunami riski öngörülemiyor. Deniz kıyısı ve fay hattı üzerinde bulunan Kemerköy Santrali için de önümüzdeki günlerde Muğla Valiliğine başvuracağız, dedi.